Paketlerini yakından takip ediyoruz. Hem mesleki olarak hem de toplumumuzun genelini ilgilendirmesi açısından bunlara bakıyoruz. Burada en son vergi paketinde şöyle bir şey var. Kredi kartı limiti yüz bin T L olan her kredi kartından, yani her kişiden değil, bunu ayrı özellikle belirtmek istiyorum. Her kredi kartından yedi yüz elli lira savunma sanayine destekleme fonuna aktarılmak üzere para alınması hedefleniyor. Diğer taraftan da tapudaki işlemlerden alıcıdan ve satıcıdan yedi yüz ellişer lira, sıfır araç tescillerinden üç bin lira, e, ikinci el araç tescillerinden bin beş yüz lira, işte diğer işlemlerden noterdeki yetmiş beşer lira e, gibi e, bu e, türlü yeni vergiler getiriliyor. Bununla ilgili de belli bir miktarda yetmiş seksen milyar civarında da bir gelir e, elde etmeyi kamu otoritesi hedefliyor. Şimdi buradaki en çok gündeme gelen husus kredi kartından alınacak bu yedi yüz elli lira. Şimdi buradaki e, mesele e, siz harcamadığınız bir şey üzerinden bir vergi alıyorsunuz hususu. Yani buradaki yedi yüz elli liranın dışında vatandaşlarımız şöyle söylüyorlar. Bu <clears throat> hukuki açıdan da iyi değerlendirilmeli. Bunun hukuki bir zeminin olmadığı ve e, dünyada kredi kartı üzerinden, harcanmamış para üzerinden, kullanılmamış herhangi bir mal veya hizmet üzerinden vergi alınıyor olması dünyada bir ilk oluyor. Yani rakamdan ziyade uygulamanın boyutu. Bir de şöyle bir soru geliyor aklımıza. Hani e, durumumuz çok iyi, savunma sanayinde çok iyiyiz, yerli ve milli duruşumuz, e, e, yerli ve milli savunma sanayiye yatırımlarımız çok iyi, tamam. Bunlar güzel. E, ama diğer taraftan da buna ihtiyaç duyacak şekilde mi ekonomimiz bozuk? Bununla ilgili bir karar vermek gerekiyor bence. E, bu da e, işin başka bir boyutu. E, bundan sonraki süreçte yine şapkadan tavşan çıkarır gibi e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız akla e, gelmeyecek vergiler üretmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Fakat bunlar bize göre çözüm mü? Hayır, bize göre çözüm değil. Bize göre verginin tavana yayılması, yani çok kazanandan çok, az kazanandan az alınması, evet e, bunun sağlanması önemli. E, burada e, bankalara da özellikle yoğun bir e, talep var. Bu konuda herkes kredi kartı limitlerini doksan dokuz bin liraya düşürmeye çalışıyor. Diğer taraftan da bu yedi yüz elli lirayı eleştiren kişilere de bazı siyasilerimiz e, tarihsiz bir şekilde işte e, dış güçlere hizmet ediyorlar gibi e, söylemlerde bulunuyorlar. Bunlar da yanlış. Bence bu konu, e, kredi kartları ile ilgili konu e, muhtemelen mecliste geri çekilecektir diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız e, Sayın Cevdet Yılmaz şöyle söyledi bu hususla ilgili, kredi kartlarından alınacak yedi yüz elli lirayla ilgili. Dedi ki bunun bir tek kuruşu e, genel bütçeye gitmeyecek. Bu tamamen savunma sanayiye gidecek de, e, dedi. Ama e, diğer taraftan da yıllarca alınan, e, deprem için alınan vergilerin de depreme değil veya e, işsizlik fonundaki e, biriken paraların da işsizlere değil başka başka yerlere aktarıldığında geçmişte bu millet gördü, bizler gördük. Ama buradaki temel konu şu: savunma sanayine biz yedi yüz elli lira değil e, varlığımızı feda edelim. Konu bu değil. Yani biz Mustafa Kemal Atatürk'ün varlığım Türk varlığına armağan olsun dediği noktadayız. Her zaman tüm varlığımızı, canımızı e, bu vatana feda etmeye hazırız. Fakat bir e, hukuk devletinde alınacak verginin hukuki olması gerekiyor. Yani yapılmamış bir harcama üzerinden böyle bir şey tasavvur edilmesi eleştiriliyor. Yoksa biz savunma sanayine e, elimizden gelen desteği veririz. Yani bunun doğru izah edilmesi ve doğru kanallarla hukuki zeminde doğru şekilde anlatılması lazım. Yani yine dediğim gibi diğer taraftan da çok güçlüyüz, her şeye hazırız ama bir taraftan da kredi kartlarından yedi yüz elli lira alacak kadar da bütçemizde açık var. Bunun hangisi